Mi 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 mi. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Aa. Ay. Siz mi vardınız? Hoş geldin oyuncaklar. Bugün sizlerle birlikte sizi ikinci partı çekiyoruz. 12 dakika olması lazım. Çünkü ne olacağını biliyorsunuz. Bu arada yeni uçağımız geldi. Polis uçağı. Polis uçağımızı göstereyim şuradaki. Çok güzel bir uçak. Ben kullanırdım. Siz kullanır mısınız bilmiyorum ama. Bu kontrol daha iyiymiş tabii. Bana göre daha kötü yani. Bu ne? Biraz kısalım. Aa, benim şanssızlık işte. Ne ara kanatlar koptu bu arada? Şimdi necelerde düşer ne ya hayalim Remne neden kuş gibi.
Speed warning.
Ya bak.
Warning. Speed warning. Speed warning. Speed warning. Secret speed warning. Secret systems.
Oho, bu da titreşiyor, ben yapamıyorum.
Speed warning. Speed warning. Speed warning. Speed warning. Speed warning.
Kıstım.
Warning. Speed warning. Speed warning. Speed warning. Speed warning. Speed warning.
Necelerde düşer ne ya hayalim Remne neden bir kuş gibi. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Elkâ Mustafa. Nerede düşer ne ya hayalim Remne neden bir kuş gibiydim. Ne dedi? Ben seni özledim. Bana ne yapayım diyor. Yüze sen ne ya hayalim Remne neden. Hiçbir şey olmayacak. Korkmayın. Toprak öğreticiniz burada. Öğreteyim dedim, uçağın içine sıçtım. <laughs> Biraz küfür içerebilir bu arada. Hiç utanmıyorum. Niye küfür et? Biliyorsunuz hiç utanmıyorum.
Secret. Secret.
Secret. Secret.
Açılacak mısın? Ya sen yavaşım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahu Ekber. Bir şey olmayacak. Çok yöneticiniz burada.
100. 40, 30, 20,
Yavaş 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 yavaş. Hadi be.
Secret.
Hadi.
500, 400, 300, 200, 100, 50, 20.
Hiçbir şey olmayacak. Hayır. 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 Bak şimdi geliyor işte. Bekliyor sanki. Ya. Annem bekliyor lan. Aa, dur. Dur bir dakika. Ha, duruyormuş. Okey. Ben de niye durmuyor?
Mustafa gitme, Mustafa gidiyor. Mustafa git. Mustafa uçma, Mustafa uçuyor. Mustafa diyorum ki yapmayı koç kariyerinde dinlemiyor. Yolumuz batında öğrenelim. Bir dakika durdu. Ne bu da durdu? İlk ben. Hayır ilk ben. İlk ben. Hayır artık. Evet en son fark etti. Onun hakkı helali. Benim de burası arkadaş. Evet abi şuraya park edelim. Bakın. Bu bizim yeni uçak. Burada oturup çalışmalarını yapabiliyorsun. Benim rahat. Yemek yemek 2 dakika şunu açalım. Hmm. Eh. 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 Oğlum bir dakika şeyleri açmam lazım. Yok burada olmadı bir dakika. Sıfırlandı. Bir bakalım gene bir. Olmamıştır yani. Olmamış. Bir daha bakalım bir. Tamam burada yok. Burada olmalı. 2 diyelim. Açıldı mı? Yok açılmamış. Keşke açılsaydı be. Bakın 4 yapacağım. 2 yaptık şimdi 3'te. Çıkalım. Şimdi 4'e bakalım bir. Arkadaşlar biz yeniden geçiyoruz.
Necelerde düşer hayalim remmini. Minik bir kalp.
200.
Hadi be. Niye düşüyor bu? Ne diye?
Stall.
Ya üf.
Stall.
Acil çıkış kapısı. Acil çıkış.
Damage.
Yeter. Yanacağım şurada ya. Yakın beni. Yeter. Yanıyorum. Arkadaşlar annem geldi. Şimdi geceler düşer hayalim. Yeter arkadaşlar. Ben bu kadar yapmak istedim. Nasıl uçak çarpılır, nasıl uçak uçurulur. Böyle olmuş. Sonuna da kadar yaptık. Bugün de kadar yaptık. Size görüşmek üzere. Bye bye bye.